Arkadaşlar merhaba. Bugün yaptığımız TYT denemesinin biyoloji sorularının çözümünü yapacağız şimdi. İnşallah sınavınız iyi geçmiştir. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş başlayalım çözmeye. Şimdi 15. sorudan başlayalım. 15. soruda aşağıda kromozom sayısı bilinmeyen bir hücrenin mitozuna ait küçük a ve küçük b evreleri, yani aslında evreleri A ve B diye vermiş. Sonrasında bizden istemiş ki A ve B evreleri hakkında ufak da olsa bir yorum yapalım. Şimdi siz A ve B evreleri hakkında şu yorumları yaptıysanız, hocam A evresi metafaz evresi, niye metafaz evresi söyledi diye bir yorum yaptık derseniz, kromozomlar merkezde dizilmiş. En azından bunu fark ettik dersiniz. Sonrasında B evresine baktığımızda ise B evresi anafaz evresi olur. Anafaz evresi niye dedim? Çünkü kardeş kromatitler birbirinden ayrılmış, net belli. Sonrasında şuraya şöyle küçük bir yer açıp aslında hocam biz buraya şu şekilde bir not yazabiliriz aslında. Sonuçta burada bize mitoz bölünmeden bahsediyor. Mitoz bölünme ile ilgili fikir verecek bize. Mitoz bölünmedeki kural neydi? Hocam burada kromozom sayısı sabit kalır. Bakın bu çok önemli. Sabit kalır. Ve kaç hücre oluşurdu? 2 hücre oluşur. 2 hücrenin oluşacağını da biliyorum. Şimdi bu bilgi varsa bizde, ki vardır birçoğunuzda, sonrasında şunu düşünmüşsünüzdür. Soruda diyor ki buna göre kromozom sayısı 2n eşittir 12 olan bir hücrenin sitoplazmasında bu hücre mitozla bölünürken A ve B evrelerinde kaç kromozom gözlenir diye söylemiş. Şimdi arkadaşlar ben direkt şöyle düşündüm. Metafaz evresinde henüz daha bölünme olmamış. Böyle bir durumda metafaz evresinde, yani A evresinde herkes der ki hocam burada 12 kromozom bulunsun. Tam olarak metafazdan anafaza geçerken kromozom sayısı 2'ye çıksın ki bölündüklerinde tekrar 12'şer kromozom oluşsun. Şimdi düşünelim. Ben işte burada 12 olan kromozom sayısını sonra dedim ki tam olarak bu bölgede ayırarak 24'e çıkartayım ki 12'si diğer bir zıt kutba, 12'si de diğer bir zıt kutba karyokinez sonucu, yani çekirdek bölünmesi sonucu ayrılsın ve sonuçta bu hücreyle şu hücrenin kromozom sayısı eşit kalsın. Buradaki de kromozom sayısı son durumda baktığımda 12 olsun. Buradaki kromozom sayısına da son durumda baktığımda 12 olsun. Ve bu şekilde bakıldığında metafazda 12, anafazda ise 24'e çıksın ki bölündüklerinde 12 12 bölüşsünler deyip cevabı inşallah herkes Edirne diye işaretlemişlerdir.
16. soruya geldiğimizde arkadaşlar ben özellikle şurada bir şekil ekledim ki görmeniz daha kolay olsun diye. Diyor ki aşağıdaki soy ağacında bazı bireyler numaralandırılmış, baskın olanlar büyük A ile çekinik olanlar küçük a özelliğini fenotipinde gösteren bireyler diye belirtilmiş. Soy ağacındaki 5 numaralı birey, yani şu arkadaş daha henüz doğmamış. Ne fenotipi ne de cinsiyet hakkında da henüz bir bilgimiz yok diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kural var biliyorsunuz. X kromozomu ve Y kromozomu ciddi anlamda incelendi. X kromozomu hem erkekte hem dişide görülebilen, Y kromozomu ise sadece erkeklerde görülebilen özelliğe sahiptir biliyorsunuz. Ve diyorlar ki X ile Y'nin homolog olan kısımları var. Yani aynı hastalıkların taşındığı kısımlar var. Bir de homolog olmayan kısımları. Mesela X üzerinde homolog olmayan kısımlarda renk körlüğü, işte hemofili, kas distrofisi hastalığı görülebilirken, ki zaten bunu dediğiniz zaman şunu söylersiniz. X hem erkekte hem dişide yok muydu hocam? Renk körlüğü, kanın pıhtılaşması, kas distrofisi o zaman hem erkekte hem bayanda görülebilir. Ama Y üzerinde homolog olmayan kısmında taşınan hastalıklarsa balık pulluluk, yapışık parmaklık, kulak kıllılığı gibi hastalıklar sadece erkeklerde görülür dediniz, attınız bunu cebe. Sonrasında diyor ki bakın aşağıdaki yorumlardan hangisi doğru diyor. Baktığımda kalıtım verilen özellik X kromozomunun homolog olmayan bölgesinde. Homolog olmayan kısmında ilk kim var? Mesela renk körlüğü. Yazıyorum arkadaşlar. Bayanlarda renk körlüğünü yazarken X üzeri küçük r, X üzeri küçük r diye yazarım. Erkeklerde ise X üzeri küçük r, Y diye yazarım. Yazdım mı yazdım. Ama dikkatimde bir şey çekti bunu yazarken. Hocam X üzeri küçük r, X üzeri küçük r yazdım. Ama sonuçta çocuklarına illaki bu küçük r'yi verecek. Burada erkek var. Erkeğe bu küçük r'yi verdiği an X üzeri küçük r y olmaz mı? X üzeri küçük r y olduğunda da bunun taralı olması gerekmez miydi? Evet, kesinlikle taralı olması gerekirdi. O yüzden böyle bir şeyin taşınma ihtimali şu an görünürde yok. Yani bu benim gözümde yanlış. Sonra B şıkkına baktığımda diyor ki B şıkkında 1 numaralı bireyin büyük A küçük A genotipli olma ihtimali 2 nolu bireyin büyük A küçük A genotipli olma ihtimaline eşittir diyor. Bakın eşittir diyor. Şimdi ben bakıyorum. Arkadaşlar buraya baktığımda madem buraların küçük a küçük a şeklinde yazılabileceğini zaten soruda bana vermişti. Buraların küçük a küçük a olması için burasının illaki büyük A küçük a, yan taraftakinin de illaki büyük A küçük a olma şartı var. Başka türlü bir ihtimalde bunun meydana gelme ihtimali yok. Ama buraya geldiğimde beni bağlayıcı herhangi bir etken yok. O yüzden ben buraya büyük A büyük A da desem kimse bir şey diyemez. Büyük A küçük A da desem kimse bir şey diyemez. Sonuçta bunları yazabilirim ama küçük a küçük a yazamam çünkü taralı değil. Sonra bakıyorum adam bana demişti ki bir numaralı bireyin büyük A küçük a genotipli olma ihtimali %100. 2 nolu bireyin büyük A küçük a genotipli olma ihtimali ise görüldüğü üzere %50. Nasıl olur da eşit olur dersiniz? Hocam kesinlikle biri %50 biri %100 eşit değiller. Sonra diyor ki 3 numaralı bireyin, yani şu arkadaşın büyük A büyük A genotipli olma ihtimali 4 nolu bireyin büyük A küçük A genotipli olma ihtimalinden yüksek diyor. Şimdi ben şurayı zaten kendim bulmuştum. Şimdi yazıyorum. Ya arkadaşlar büyük A küçük A ile ben büyük A küçük A'nın çaprazlanması gerektiğini biliyorum. Yani şu ikisini yazdım aslında. Yazdığımda ne çıkıyor arkadaşlar? Hocam büyük A büyük A, sonra büyük A küçük A, sonra baktığımda büyük A küçük A küçük A küçük A diye yazıyorum. Yazdım. Ama adam bana diyordu ki büyük A büyük A genotipli olma ihtimali. Büyük A büyük A genotipli olma ihtimali kaç gibi görünüyor buradan? 1 bölü 4. Yani biz 1 bölü 4 diyoruz ama siz genelde buna hocam %25 diyorsunuz. %25 ihtimali var hocam buranın diyor. Sonra düşündüm şimdi. Burası %25 iken bana diyordu ki 4 nolu bireyin. 4 nolu bireyi düşündüğümde hocam büyük A büyük A gelme ihtimali yukarıda yazıyor. O yüzden ilk onu denedim. Büyük A büyük A. Yan taraftan da küçük a küçük a geleceğini biliyorum. Bakın burası büyük A büyük A. Burası küçük a küçük a. Geldiğinde oluşan bütün gametlerin büyük A küçük a olacağını biliyorum. Yani burada ihtimal 1 bölü 4 iken burada ihtimal 1. Yani %100 değil mi? Bana ne demişti ama o kendisi? Şöyle dememiş miydi? Büyük A büyük A genotipli olma ihtimalinin 4 nolu bireyin büyük A küçük A olma ihtimalinden yüksek olduğunu söylemişti. Oysa ki burada ihtimal %25, burada ihtimal %100. Yani yüksek olma ihtimalini de ortadan kaldırmış olduk. Sonra E şıkkında diyor ki 1, 2 ve 3 numaralı bireylerin hem büyük A hem de küçük A alelini taşıdığı diyor. Şimdi arkadaşlar 2'de zaten biz ilk başta bir şey fark etmiştik. Hem büyük A büyük A yazabiliyordum hem büyük A küçük A yazabiliyordum. Kesin değil olabilir deseydi 2 nolu bireyi kabul ederdim. Ama kesin büyük A küçük A olacak demiş. Ama biz anladık ki büyük A büyük A'nın da gelme ihtimali var. Yani böyle bir kesin durum yok. Sonrasında ise arkadaşlar D şıkkı gerçekten doğru ama niye doğru olduğunu sorarsanız eğer şunları çözmüşken zaten gayet rahat oluyor. Şimdi ben bunun hasta olmasını bekliyorsam burasının büyük A küçük A olmasını beklerim. Burasının da büyük A küçük A olmasını beklerim ama adam bana oran sormuş. Orantısal olarak cevaplamam lazım. Şimdi ben bakıyorum. Bir kere 3 nolu bireyin çaprazlaması yapıldığında kaç tane gamet oluşuyor? 4. Normalde küçük a küçük a yazabilir miyim? Buraya yazamam. Taralı değil. Ama illa bu çocuğun hasta olması için büyük A büyük A yazılmayacağı da kesin. Yani elimde 3 ihtimal var. Ama ben 3 ihtimalin 3'ünü de yazamıyorum. Çünkü küçük a küçük a yazarsam taralı olur. O yüzden yazabileceğim 2 ihtimal var. 3 ihtimalden 2 ihtimali yazabiliyorum. Yani 2 bölü 3. Bu elimde. Sonra 4 nolu bireye baktığımda hocam, yani illaki ben biliyorum ki buradan ne gelecek?
Büyük A küçük A gelecek. İlla ki bir şekilde bunu getireceğim. Bunun ihtimali kaç? Yani hesaplandığı zaman bunun gelme ihtimali de hocam 1 bölü 4 gelecek. Sonra yine kendim hesaplamamı yaptığımda bir de erkek olma ihtimali diyor. Erkek olma ihtimalinden de 1 bölü 2 gelecek. Sonra çaprazladığımızda ya da yani bunu normal çarpma işlemi yaptığınızda 2 bölü 24 çıkıyor. 2 bölü 24'ü de sadeleştirdiğiniz zaman 1 bölü 12 çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi şuradaki çaprazlamaları yaptıktan sonra oranları doğru bir şekilde bulduktan sonra zaten her türlü 1 bölü 12 cevabımız çıkmış oluyor. Ama gerçekten bu güzel bir soruydu. Hani kalıtımı ciddi anlamda yorumlayabiliyor olmanız lazım ki rahat rahat çıksın. Sonra bu soruyu herkes yapmıştır diye düşünüyorum ben. Diyor ki soruda insan vücudunda sentezlenebilen trigliseritler. Biz trigliseriti nötral yağlar diye de biliyoruz. Ve bunun formülü aslında şu şekilde: 3 yağ asidi 1 gliserol, yağ artı 3H2O diye isimlendirilir. Ve diyor ki bununla ilgili hangileri söylenebilir denildiğinde. Şimdi biz bakıyoruz abi. İlk cevapta şöyle bir şey geçiyor. Fark etmişsinizdir zaten kendinizde. Yapılarına katılan yağ asitlerinin tümü diyor insan vücudunda üretilebilir. Ben bir önce size formülü söylerken dedim ki 3 yağ asiti 1 gliserol. İnsan vücudunda temel yağ asitleri üretilemez. İnsan vücudunda temel yağ asitleri üretilemezse birin doğru olma ihtimali yok. İki şıkkı eledim. Enerji verici olarak kullanıldıklarında aynı miktarda karbonhidrat ve proteine göre daha fazla enerji açığa çıkabilir. Biz bunu bu hafta derslerimizde gördüğümüzde ben size dedim ki kıyaslama yaptırırlarsa 1 gramı diye en çok enerjiyi kim verir? Yağ verir. Zaten bunu fark ettiyseniz şu şıkkında olmayacağını, 2'nin kesinlikle olacağını bulmuşsunuzdur. Diyor ki bir trigliseritin sentez sırasında 3 gliserol 1 yağ asidi diyor. Oysa ki 1 gliserol 3 yağ asidi bir araya gelerek nötral yağ üretirler ve 2 su değil 3 H2O oluşur. Yani 3. şık verilenler açısından doğru ama sayılarda yanlışlıklar var. O yüzden bunun da olma şansı yok. Normalde formül 3 yağ asiti 1 gliserol yağ artı 3 H2O diye geçer arkadaşlar. O yüzden 3'ün de olma ihtimali ortadan kalkar. Cevabımız Bursa çıkar. İnşallah yapmışsınızdır. Kolay bir soruydu. Arkadaşlar 18. soru ise hani gerçekten görmek, yani önceden soru çözmeniz lazımdı bunun için. Yani görebilmeniz önemli aslında soruda. Şimdi baktığımda Diyor ki aşağıdaki şekilde karasal A ve B komünitelerine ait sayılar piramidi verilmiş. Her bir basamakta bulunan canlının sayı basamağının genişliğiyle ifade edilmiştir. Sayılarına göre vermiş yani. Bakıyorum mesela A komünitesinde üreticilerin sayısı çok fazla. Otçul, birinci etçil, ikinci etçil derken sayılar azalıyor. Ama B'ye geldiğimizde çok alışılmadık bir şey var arkadaşlar. İnşallah fark etmişsinizdir. B komünitesinde üreticilerin sayısı az gibi görünüyor. Ama üreticilere göre otçulların sayısı çok fazla. Arkadaşlar bunun olma ihtimali ancak şu şekilde olur. Otçulları besleyebilecek büyüklüktedir üreticiler. Sayıları azdır ama kütleleri büyüktür. O yüzden otçullar çok rahat beslenebilir. Çok büyük bir ağaç düşünün. Bir ağaçtan 20 tane keçi beslenebilir mesela. Sayıca azdır ama kütlece büyüktür. Eğer bunu görebildiyseniz arkadaşlar yavaş yavaş artık yorum yapabilir hale gelirsiniz. Diyor ki zaten buna göre sayılar piramidi verilen A ve B komüniteleriyle ilgili hangisi söylenebilir diyor. Şimdi bakıyorum hangisini söyleyebileceğime. Diyor ki A komünitesinin yani yukarıdaki grafiğin beslenme basamağı trofik düzey sayısı B komünitesinden fazladır diyor. Arkadaşlar dönem içinde göreceksiniz ama ben söyleyeyim. Aynı ev katsayısı sayıyormuş gibi düşünün. Birinci trofik, ikinci trofik, üçüncü trofik, dördüncü trofik. Burada 4 trofik düzey var. Buraya geliyorum. Birinci trofik, ikinci trofik, üçüncü trofik, dördüncü trofik. Abi burada fazladır demiş. Oysa ki burada da 4 trofik var. Burada da 4 trofik var. Birin olma ihtimali görüldüğü üzere hocam vallahi yok. Sonra geldim. Diyor ki B komünitesindeki üretici canlılar yani şu ilginç olanlar A komünitesindeki üretici canlılardan daha büyük vücutludur. Biz zaten ne fark etmiştik? Kütlesi büyüktür. Sayısı azdır ama kütlesi büyüktür demiştik. Yani cevaplar da 2 olacak. A komünitesindeki ikincil etçil sayısı. Bakın A'daki ikincil etçil sayısı B komünitesindeki birinci etçil. Zaten şekle baktığınızda arkadaşlar buradaki birincil etçiller buradaki ikinci etçillerden fazla. Oysa ki eşit demiş. Nasıl eşit olabilir deyip bunu bence çok rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla yapabilirdiniz gibi geliyor. Belki şurada kütleyi hesaplamamış olabilirsiniz ama en azından ileriki aşamalarda bu da size bir fikir vermiş olur. Bu soruyu herkes yapmıştır inşallah. Çünkü bu hafta içinde epey bahsettim. Gölden aldığı örneği mikroskop altında inceleyen bir araştırmacının siyanobakteri olduğu tespit ettiği, yani bakteri olduğunu söylemiş. Buna göre hangisine rastlanması beklenmez diyor. Ben demiştim ki size bakteriler prokaryot yapılıdır, zarlı organel bulundurmaz. Ki serçe diye de kodlamıştık. Ribozom bütün canlılarda ortak. Fotosentetik pigment yani klorofil. Hani demiştim ki fotosentetik bakteriler var. Hatta diğer isimleri de siyanobakteri. Zaten bulundurmaları gerekiyor. Hücre zarı Bulundurmasını bekleyebilirsiniz. Bakterilerde hücre duvarı bulunmasını bekleyebilirim. Ama koful, hele özellikle kontraktil koful zarlı bir organeldir ve siyanobakterilerde bulunması kesinlikle beklenemez arkadaşlar. İnşallah herkes bu soruyu yapmıştır. En azından bir hafta boyunca hem sizin döktüğünüz ter hem bizim döktüğümüz ter boşa gitmemiştir arkadaşlar. 20. soru gerçekten sınav esnasında çok uzun bir soru. Neredeyse bir sayfalık bir soru. O yüzden ben bile ikiye parçalamak zorunda kaldım. Soru uzun olduğu için çok zormuş gibi görünüyor ama aslında arkadaşlar soru çok kolay. Öncesi tanımı vermiş, demiş ki polimeraz zincir reaksiyonu yani PCR tekniği insan genetiği alanında çalışan Kary Mullis tarafından 1985'te bulunmuştur. Bu yöntemle DNA'daki özgül bir bölgenin çok kısa sürede milyonlarca kopyası çıkarılabilir. PCR aşağıda şematize edilen 3 temel basamaktan oluşmuştur diyor. Dediğim gibi işte nükleotitleri yani DNA'nın çift zincirini birbirinden ayırmış. Sonrasında ise eşlenmeye başlamış ve eşlenme tamamlanmış, birbirine aynısı olan zincirler oluşmuş. Sonra da bana 4 tane bilgi veriyor ama arkadaşlar bakın bu bilgiyi bedavaya vermiyor. Yukarıda soruyu az buçuk bize anlatmış ama esas burada anlatıyor. Diyor ki kopyalanacak DNA 94 santigrat dereceye kadar ısıtılarak iki zincirin birbirinden ayrılması sağlanır. Şimdi arkadaşlar 94 derece gerçekten yüksek bir derece, dikkatinizi çekmişler. Demiş ki tek zincirli DNA'ları ve bu DNA'ların bağlanabilecek kısa nükleotit zincirlerini içeren sıvı 54 dereceye kadar soğutulmuş. Hala ekstrem sıcaklıklar. Biliyorsunuz ki biz gibi gelişmiş yapılı canlıların bu sıcaklıklarda reaksiyon gerçekleştirme ihtimali yok. Sonra çözelti yeni DNA'ları sentezleyecek enzimin tak polimerazla çalıştığı optimum sıcaklığın 72 santigrat dereceye ulaşıncaya kadar ısıtmış ve bekletmiş. Bakın hala ekstrem koşullardan bahsediyor. Sonra döngü istenen miktarda DNA sentezleninceye kadar tekrarlanır. Abi ben okuduğumdan tek şey anladım. Sıcaklıklar çok yüksek ve bunun gelişmiş yapılı bir canlı tarafından yapılma ihtimali biraz düşük. Sonrasında adam size en büyük kopyayı veriyor. Diyor ki bu yöntemin yapılabilir olmasını sağlayan en önemli molekül tek hücreli bir canlıdan elde edilen. Abi tek hücreli ise kim olur? Ya ökaryot ya prokaryot. Ve diyor yüksek sıcaklıklarda bozulmayan tak polimeraz enzimi. Ya ben size dersteyken şunu söylediğimi hatırlıyorum arkadaşlar. Ökaryot yapılı canlıların yüksek sıcaklıkta enzimlerinin çalışma ihtimali yok. O yüzden protista alemindeki Öglena, Paramecium, Plazmodium, algin böyle bir şey yapma ihtimali biraz düşük. Ama prokaryotların içinde öyle bir şey vardı ki hatırlıyorsanız arkebakteriler, arkealar Ekstrem koşullarda yaşamını sürdürebiliyordu. Bak bu cepte. Yani ben öyle bir canlı olduğunu biliyorum ki prokaryot yapılı ve arkebakteri. Ekstrem koşullarda yaşayabiliyor. Bakıyorum şimdi arkadaşlar. Hangi yorum yapılabilir demiş. Prokaryottur. Hocam zaten biliyorum. Prokaryot ve arkeden bahsediyor. Protist alemi diyor. Hocam protist alemi ökaryot yapılı canlılardan bahsediyor. Ökaryot yapılı canlıların olma ihtimali çok düşük. Çünkü ekstrem koşullardan bahsediyor. Bizim enzimlerimiz ekstrem koşullarda çalışmaz. Kaplıca ya da jeotermal bölgelerde doğal yaşam alanı olabilir diyor. Termofiller var arkadaşlar. Arkebakterilerin içinde yüksek sıcaklıkta kendi yaşamlarını devam ettirebilenler. Zaten büyük ihtimal soruda da ondan bahsediyor. Hangi yorum yapılabilir diye söylemiş. Zaten burada da herkes cevabın Ceyhan olduğunu inşallah bulmuştur. İnşallah şöyle yapmamışsınızdır. Yapılabilir deyip yanlış cevap bulup C yerine B'yi işaretlememişsinizdir. Yani doğruyu işaretlemişsinizdir arkadaşlar. İnşallah sınavımız da iyi geçmiştir. İlk böyle başladık arkadaşlar. İnşallah yaz kursunun sonuna kadar netleriniz artarak gider. Görüşmek üzere derste.